Selamun Aleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hocam benim bugünkü sorum kusmak orucu bozar mı?
Ee, şimdi bizim toplumumuzda genel bir kanaat var, kusulunca oruç bozulur gibi. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Çünkü e, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, şöyle ifade ediyor. Kim kendisine hakim olamayarak kusarsa orucuna devam etsin. Kim de kasten isteyerek kusarsa orucunu kaza etsin diyor. Haliyle bu hadisi de göz önünde bulundurduğumuzda ki e, özellikle Hanefi ve Maliki mezhebi de bu görüşte e, kişinin istemeyerek kusması ne ölçüde olursa olsun, ne kadar kusarsa kussun e, orucu bozan bir durum kesinlikle değil. Ancak kişi kasten kendisini zorlayarak kusarsa e, bu durumda mezheplerin bazı küçük farklılıkları olmakla birlikte kasten e, kendisini zorlayarak kusmaya teşvik ederek kusması sonucunda orucunun bozulacağı açıkça anlaşılmakta bu hadislerden ve mezheplerin de genel görüşü bu şekilde ortaya çıkmakta. Ben teşekkür ederim.